Evet, teknik toplantı sona erdi. Şu anda yanımızda Mehmet Şafakçı hocamız var. Spor Toto Continental takımının hocası. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hocam yarın ve bir sonraki gün yarışlarımız var. Genel bilgi alabilir miyiz takımınızla ilgili?
Tabii yarın 6 sporcumuz koşuyor. Ahmet Örken, Serdar Anıltepe, Feritcan Şamlı, Mehmet Kanat, Doğukan Arıkan ve Tahir Buğra Yiğit koşacak. Diğer daha genç arkadaşlar pazar günü dahil olacaklar. Pazar günü de toplam 11 kişi start alacağız. Yarın sadece 6 sporcumuz koşuyor.
Peki buradaki yarışın özelliği nedir? Şimdi ikinci yarışa geçtik seride. Hava şartları, yol şartları.
İlk önce bu yarışı organize eden başta ben Tolga Gündüz kardeşime ve sponsorlara çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Türkiye'yi tanıtmak açısından bu çok önemli bir organizasyon. Spor turizmi için, bisiklet turizmi için önemli. Bizim asıl amacımız yakın zamanda gelecek haftaki Antalya turuna ve en önemlisi Cumhurbaşkanı turuna hazırlanabilmek için böyle yarışlara çok ihtiyacımız var. Eğer böyle bir yarışlar olmasa biz yurt dışına gideceğiz. Afrika'da veya işte ne bileyim dünyanın sıcak yerlerine gitmek zorunda kalacağız. Bu da kulüplere ekstra bir maliyet olacaktı. Böyle yarışların olması bizim için çok sevindirici. Hem paralar ülkemizde kalıyor.
Evet.
Kendi ülkemizde antrenman yapıyoruz. Yani her şey elimizin altında. Gerçekten bu dördüncüsü yapılıyor sanırım. Yarınki parkur düz. Çok uygun bir yarış. Antalya turu öncesi. Biz de iyi hazırlanıyoruz. Zaten sporcularımız milli takım kampındaydı Alanya'da. Kamp hala devam ediyor ayın 7'sine kadar. Bir problem yok. Yarın toplu bir finish olacağını düşünüyorum. İnşallah kaza bela olmaz. Çünkü 8-11 Şubat'ta daha zor bir yarış koşacağız. Orada da 25 takım. Burada da 16 takım var. Bu da küçümsenecek bir rakam değil. Her geçen yıl üzerine koyarak devam ediyor bu organizasyonda. Tolga Bey'in gayretlerini biliyorum. Ben ön planda Tolga Bey olduğu için biliyorum. İlla ki arkasında birçok etkenler vardır, dostlar vardır, bisikleti seven, sporu seven insanlar vardır. En küçüğünden en büyüğüne herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel organizasyon. Bunu süreklilik haline getirmek lazım ki tarihleri, isimleri Avrupa'da olduğu gibi biri değil de 10.sü, 15.si, 20.si gibi yapılır inşallah. Benim bu 42. senem bisiklet sporunda. Üzerine koya koya gidiyoruz. İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah yarın size ve takımınıza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere başarılar diliyorum.